Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şu andaki en gerçek hisleri. Büyük arkana ölüm, büyük arkana kader çarkı. Sanki bu kişinin hislerinde sizinle ilgili arkadaşlar, belki de kendisinin de beklemediği bir şekilde pozitife doğru, iyiye doğru, güzele doğru bir takım gelişmeler yaşanıyor gibi gözüküyor. Bir takım değişimlerden, bir dönüşüm sürecinden geçiyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar sizinle ilgili his dünyasında. Bir bakalım ne demek istiyoruz? Şu andaki en gerçek hisleri. Kendini size beğendirmekle ilgili bir em, şeyden geçiyor olabilir. Yani ona kendim beğendirmeliyim. Beni görmeli, beni tanımalı. İşte bu kız beni görmeli, bana kazak örmeli. Yeni nesil biliyor mu bilmiyorum da. Sanki böyle bir durumdan geçiyor bu kişi arkadaşlar. Birazcık da bak işte kimileri kaybettiğinde bir bak isterim der gibi sanki. Ama hep dikkat çekme çabasından. Ama bana soracak olursanız arkadaşlar, benim için buradaki ağırlıklı enerji şu ruj kartı aslında sizinle ilgili. Şöyle ki, Kendisini değiştirmekten ziyade e, sizde bir takım onda değişik duygular uyandıracak bir farkınıza varma duygu durumundan geçiyor olabilir arkadaşlar. Sizin tarafınızdan sanki çağrılıyormuş gibi, cezbediliyormuş gibi. Sanki böyle bir his dünyası var bu kişinin. Bir değişim dönüşüm var. Geçmişiniz olsa bile belki aranız bir ara soğumuştu. Araya işte monotonluk girmişti. Şimdi tekrar böyle bir kişiyi cezbediyor olabilirsiniz. Ya da gerçekten ondan intikam almak için işte kendinize baktınız vesaire yaptınız. Çok havalı gözüktünüz, kendinizden çok emin gözüktünüz. Bu kişi tekrar bir şeyler uyandırmış olabilir. Benim için bu söylediğim ikinci senaryonun çok daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Sizde meydana gelen değişiklikler ya da bu kişinin size karşı olan, ay güzel kızdı aslında. Ya aslında yakışıklı çocuk. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz sanki dediğim gibi sizin tarafınızdan böyle bir çağrılıyor, cezbediliyor gibi düşünen bir his dünyası var şu an için bu kişinin sevgili arkadaşlar. Kimileri kıskanıyor da olabilir bu arada. Zihnine ve düşüncelerine bakalım. Bakın zihni diyor ki onunla ilgili başarmalısın. Az önce söylediğim işte burada çıkıyor arkadaşlar. Onun dikkatini çekmelisin. Ne bileyim onu cezbe, sen de cezbetmelisin. Senin varlığının farkına varmalı gibi bir sanki böyle bir gözünüze girmesi gerektiğini düşünen, bir zafer elde etmesi gerektiğini düşünen, belki de havalı gözükmesi gerektiğini düşünen bir şeyi var. Hatta belki de birbirinizden intikam almak için gerçekten böyle bir tavır sergiliyor da olabilirsiniz kimileriniz. İşte siz çok havalı, ay hayatından mutlu gözükmeye çalışırsınız ve onu gerçekten dikkatini çekmişsinizdir. Ama o da o şekilde gözükmeye yine çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ama zihni bir şeyleri başarmalıyım, dikkat çekmeliyim gibi çalışıyor. Merak uyandırmalıyım sanki. Hatta onu kıskandırmalıyım. Zihni bu yönde arkadaşlar bu kişinin. Evet. İşte ne kadar güzel olduğunun farkına varsın. O hatta hayatıma birine girdiğini düşünsün. Böyle bir yandan ama sizi stokluyor bu arada kendisi de. Ama sanki bir yandan kendisi, zihni de sizde de böyle bir durumu uyandırması gerektiğini düşünüyor. Ve bakın bu kişinin hem yani zihninde ve düşüncelerinde sanki bir şövalyenin bir savaşa gitmiş ve elde ettiği ganimet gibi sizi bir sanki şeye oturtmuş bu kişi arkadaşlar. İdealize etmiş kafasında. Hayranlıkla resimlerinize vesaire bakıyor olabilir ya da sizi uzaktan inceliyor olabilir bu arada. Bu şeyi, bu işte şövalyenin işte o prensese ulaşma arzusu, onu idealize etmesi gibi düşünün bunu.
Onun dikkatini çekmeliyim. İşte ne bileyim Romeo Juliet'in dikkatini çekmeli ya da tam tersi. Böyle bir zihin yapısı var ve sürekli sizi düşünüyor sanki bu kişi arkadaşlar. En azından bu açılıma baktığınız zaman. Şefkatinize ihtiyaç duyuyor. Ama bu şefkatinize ihtiyaç duyarken, sizi romantize etmişken, şimdi havalı, cool, başarılı gözükmeye çalışıyor dedim ya, çalışması gerektiğini düşünüyor dedim. Burada birazcık evet stalkluyor dedim öne çıkmadan. Kendine de aynı zamanda tırnak içerisinde annelik ederek. Yani ne bileyim işte gururunu yerlere atmadan, duygularını hemen göstermeden, belki de hoşlanmayacağı bir cevaba karşı temkinli ve uzaktan izleyerek. Böyle çalışan bir zihni var arkadaşlar. Peki e, ne yapıyor bütün bu düşünce ve duygularla? İşin içinden çıkamıyor. Karamsar düşünceleri var. Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu çekiyor olabilir. Geçmişiniz varsa tüh onu niye kaybettim ki diye düşünüp bunun pişmanlığını çekiyor olabilir arkadaşlar. İşte ona bakmazsanız, onu affetmezseniz bu şekilde bir geceler geçiriyor olabilir bu kişi fazla düşünmekten. Endişeli. Evet bakın. Değnek onlusu kartıyla taşımakta aslında zorlanıyor. Ee, yine aynı, aynı şekilde dediğim gibi ya onu affetmezseniz, ya onu sevmezseniz, ya ona bakmazsanız, ya onun için çok fazlaysanız. Ee, ve o yüzden de ayaklarını sürüyor. Yani şu an için hareket edemiyor gibi arkadaşlar. Eylem olarak baktığımızda. Sizi istiyor. Her şeyle sizi istiyor. Biraz bencil davranıyor olabilir burada. Hem isteyip hem hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Hem isteyip hem işte beni reddedersiniz vesaire duygusu yüzünden korkuyor, geri çekiyor. Halbuki isteyen insanın bir şeyler yapması lazım. Tamamen sizi istiyor bu kişi. Her şeyle istiyor. Ama bununla ilgili harekete geçme konusunda çok fazlasıyla endişeli bir tavırla hareket etmiyor gibi arkadaşlar. Eşikten geçemiyor bir türlü. O başlangıcı yapamıyor. Bakın bebekler de aslında inisiyasyonu anlatır. Yeni başlangıçları anlatır arkadaşlar. O eşikten geçmek sizin de bir şeyleri başlatmayı çok fazlasıyla isteyen ama şu kılıç dokusu ve onlusu değnek onlusu sebebiyle şu anda o aşamaya geçmemiş bir eylemsizlik durumunda.
Size baktığında ne görüyor? Ondan bir şeyler beklediğinizi düşünüyor olabilir. İlk adımı o atsın, bana çıkma teklif etsin, benden özür dilesin şeklinde. Ondan bekleyerek, kendinizi uzak tutarak, farklı bir yöne doğru kararlı bir şekilde giderek, ondan uzaklaşarak ya da uzak durarak istediğini elde edeceğinden emin ve sen bana gelmelisin tavrı içerisinde birini görüyor size baktığı zaman arkadaşlar. Ama doğru ama yanlış. Bu onun gözlemi. Hatta belki de bir inada bindirdiğinizi düşünüyor. Duygularınızı sakladığınızı düşünüyor. Onunla tam dürüst, net olmadığınızı düşünüyor. Aslında işte on istemem yan cebime koy modunda takıldığınızı düşünüyor arkadaşlar. Bu dönem özellikle derin bir sessizlikte olduğunuzu, kendi kafanızda sezgilerinizle hareket ettiğinizi, içinizden geldiği gibi hareket ettiğinizi ve bu içinizden geldiği gibi hareket etmenin, yani kendinizi geri çekmek taktiğinden bahsediyorum burada. Sizin için tamam ya kararımı verdim ve kendimi ondan uzak tutuyorum, o bana gelmeli gibi bir karara vardığınızı ama aslında gerçek duygularınızı da içten içe sakladığınızı düşünüyor arkadaşlar. Tamam buldum, böyle yapmak lazım deyip bu yolu tercih ettiğinizi düşünüyor. Peki ne istiyor bu kişi? Sizden bir karşılık istiyor arkadaşlar. Bir söz, bir bakış, bir gülüş, bir özveri kendine göre yine. Siz diyebilirsiniz ki ben çok yaptım. Kılıç üçlüsü. Ha. Kalbinizi kırmak istiyor arkadaşlar. Çünkü şöyle kalbinizi kırmaktan kasıt yine bakın. Şöyle düşünmeyin, bu kişi çok kötü biri vesaire. Hayır değil. Ondan değil. Ki, kimileri de olabilir. Onu da artık siz bilirsiniz. Yani yetişkin insanlar olarak hayatınızdaki kişi ya da beraber olmak istediğiniz kişiyi az çok tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Psikopatlara, manyaklara lütfen kapılmayın. Neyse onu bir dipnot olarak söyledikten sonra sanki benim canım acıyor, onun da canı acısın. Havalı e, yani ya, ya da işte o da beni çok böyle bir havalı durayım. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey var sanki.
Evet. Yani sanki şöyle bir şey var. E, o işte uzak duruyor, havalı davranıyor, beni istemiyor gözüküyor. O zaman ben de öyle gözükeyim. Bir ayna enerjisi yansıtayım. Ben de havalanmışım, gitmişim, her şeyi arkada bırakmışım ya da bu ilişkiyi istemiyormuş gibi davranayım gibi şu an için sanki uygulamak istediği bir şey var arkadaşlar. Evet bakın, savaşçı kadın modunda olmak istiyor. Az önce dedim ya, o bana savaş mı açıyor? Savaş arabası vardı siz de hatırlarsanız. Ben de ona savaş açıyorum. Ben de ona karizmatik gözükmeliyim. Ben de ezik gözükmemeliyim. Ben de belki de o şekilde onun dikkatini çekerim gibi böyle bir enerjide kalmayı şu an için istiyor bu kişi arkadaşlar. Evet bakın aranızda gerçekten karmik bir be-, ilişki var bu kişiyle. Karmik bir bağ var. Tutku, arzu evet ama aynı zamanda sağlıklı bir şekilde başlamayan, ilerlemeyen. Bu kişinin enerjisi de böyle. Burada aynı zamanda kendine rakip olarak bir takım kişileri görüyor olabilir bu kişi. Çok fazlasıyla kıskanç olabilir. Bu kıskançlık onda özgüvensizliğe, özgüvensizlikte o zaman ben de havalı dururum e, durumunu benimsemesine, savaşsa savaş durumunu benimsemesine sebep oluyor olabilir. Şurada da kıskanıyor olabildiğini söylemiştik hatırlarsanız. Şu anda içinden nasıl geliyorsa, ruhu ne diyorsa, aynı sizde aslında bir noktada gözlemlediği gibi e, kendine göre tam ya işte doğru olmayabilir ama havalı davranacağım. Mesela bunu yapıyor şu anda arkadaşlar bu kişi. Evet bakın, duyurmak istediği bir ses var. Fakat bu sesi şu an için mağarasında kalarak bakın arkadaşlar sesi çıkarmıyor, ifade etmiyor. Aslında duyurmak istediği ses çok farklı. Dışarıdan size eko yapan, ek olarak gelen görüntü ve ses çok farklı. Peki tarotun sana tavsiyesi ne bu kişiyle ilgili?
Valla ayaklarını yere sağlam bassın diyor. İki tane tılsım kartınız çıktı arkadaşlar. Tılsım yaverine tılsım kraliçesi kartı. Somut bir şeyler. Bakın sanki hemen hemen hep aynı öneriler çıkıyor gibi ama zaten bu açıların devamında da çok daha farklı bir öneri e, açıkçası pek hani uygun olmaz diye düşünüyorum. Tabii ki herkesin kendi hayatı. Ayaklarını yere sağlam bassın diyor. Toprak enerjisinde kal diyor. Pratik bir şeyler duyana kadar, kendin pratik belki de çözümler bulana kadar, e, kendini sağlam alana kadar öyle söyleyeyim. Toprak durumunda kal diyor arkadaşlar. Bakın somut bir şeyler, somut bir teklif, gerçekçi, hatta çevrenizde başkaları varsa size teklif getiriyorlarsa ve bu kişiler hayalperest ve gururlu vesaire toksik olmaktan ziyade gerçekçiyse belki de oralara yönelmeni söyleyen de olabilir kartlara baktığımız zaman, ama genel itibariyle şunu hak ediyorsun diyor. Somut bir şeyleri hak ediyorsun diyor. Onu seç ya da o olana kadar bu kişiden toprakta, toprak enerjisinde kal diyor arkadaşlar. Bakın çok fazlasıyla bu kişiye sıkı sıkı tutunuyorsun diyor. Ve bu sıkı sıkı tutunmak seni ayaklarını yerden kesip bakın bir parçalanma boyutuna ulaştırıyor. Ama senden istediği toprak enerjisinde kalman. Dolayısıyla e, dediğim gibi kimilerinizin belki de başkaları da var çevresinde size kısmet olarak gelmek isteyen. Kiminiz ona şans vermeyi belki tercih edebilirsiniz. Ama her halükarda bu kişiyle ilgili çok fazlasıyla şu anda tutunup seni yanlış bir yere yönlendirmesine izin verme diyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.